Sərt təsirlə. Bax, sən şiş atıramadın ağzına. Nə olsun, hə, nə olsun, hə, nə olsun. Dedisə. O, qaçıqların məsuliyyəti sizin olar. Başa salmırsınız, nə başa düşürsüz ancaq. Bax, başa salın canım. Bax, tam başa sal. Mən tableti restorandan qabım çəgirəm. Səyəklədirs, hə. Ha. Qabaldı, çəgirəcəm. Sən şişatı işçisi. Sirəcə, hə. Aralıq məsafəsini saxlamayız. Aralıq məsafəni saxlayırsınız, bura da qaxlıyıq. Ha. Bu da onda onda soğumuz diye. Ben yoldaşımın kolu sınıfı. Uşağımın ha. da kısı. Biz şimdi hava hazırda sabun çıkarsın kanasındayız. Sabun çıkarsın kanasındayız. Aha. Orada sen, sen sürücü kozunu da Biz artık orada sıkıcı. Bizim sürücü siz, Siz bizim sürücü Hacan geldiniz. Sen ben nazırlamış. Işte, ben diyelim sipariş edemişim. Tebriş restoranından. Sarış elemişsiniz. Mindiz maşınla, Maşından giden de avarya oldu. Düz başa düştüm sizi. Avarya olmadı. Ha, bes ne? Buyur. Kabağındaki tip top sakladı. Bu gözlemedi. Diskitorumuz verdi. Ha. Ben yoldaşımın kolu sındı. Uşağımın da kısın. Niye hele oldu ki? O sizde veren verendi. Hele Sen şey. kızdın vaksa ha? Kızdın vaks değil abi. Daha sözler kızın. bir sürücüye sual verdi. Niye hele oldu? Sürücüye sual ver, Ondan da kısıydı. Sual verdi. Niye hele oldu? Ha. Ya, abi yabana evet, durun ha. İndi siz Kasparda. Mən qovaha, qovaha bir məqsədim var. İstərsiz deyəcəm. İndi siz Kaspardadasınız. Siz Kaspardada deyirəm, yoldan bir maşın saxladı, bizi evet. gətirib evə. İndi mənim uşağım bağladı, De. sımalıq yeyir. Qoş işte. başım da deyək, qolum qızır. Qolum tələ. Həkim daxil elə.